Şu aleminde sana kavuşmayı istedim. Derman yok izlerinde.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam genç, hoş geldin.
Ben bu tüpü bırakacağım.
Evet abisinin.
Bir tüp alacağım.
Tamam hain.
Bu boş.
Heh tamam.
Tamam.
Parası.
Para yok abi.
Oğlum bak git.
Abi para yok. Abi zorlama bak para yok.
Oğlum bak git, parası olur mu?
Abi zorlama diyorum, para yok.
Oğlum bak git, adamın asabını bozma.
Abi zor bak. Abi zorlama.
Oğlum bak git.
Bak önceden de tartıştık, sen de zorlama abi.
Benim kafamı bozma. Ya oğlum bak git, veresiye yok, veresiye.
Abi bak tartıştık zaten. Abi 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 vallahi vururum abi.
Olmaz oğlum, veresiye yok. Oğlum bak git. Ya sabır, ya sabır.
Vallahi kafanı vurdum mu yararım.
Oğlum bak git.
Abi bak tersim kötüdür benim abi.
Oğlum bak git, daha küçüksün. Bak vurursam tüpçü dayağı yedin sen.
Abi bak beni sinirlendirme. Sen abi bak önceden de sinirliyim, sana vururum.
Oğlum bak git. La oğlum.
Abi ver tüpü işte.
La oğlum bak git oğlum bak adamın asabını bozma lan.
Abi ver. Abi ver tüpü abi.
Lan.
Tamam al abi. Abi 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 tamam abi al.
Lan.